Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza ve Twitter Space odamıza hepiniz hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler'in hafta içi her gün 14.30'da gün ortası programındasınız. 9 Mayıs 2023 Salı günü sizlerle beraberiz. Borsanın gün ortasında neler oluyor verilerle konuşacağız. Hem de biliyorsunuz ki 2 gündür devam eden bir yayınımız vardı. Grup şirketlerini konuşuyoruz. Bugün de konuşmaya devam edeceğiz. Cuma gününden beri konuşuyoruz ve konuştuğumuz hisselerdeki son durumu İbrahim Ethem Afacan'dan öğreneceğiz. Şimdi en hacimli 5 hisseyi sizlere aktaralım. Şu saatler dolayında İş Bankası 3,2 milyar TL'lik hacmiyle birinci sırada yer alıyor. Saat 14.30 itibariyle ikinci sırada Koç Holding 2,7 milyar TL'lik hacmiyle, Türk Hava Yolları üçüncü sırada 2,1 milyar TL'lik hacmiyle, Akbank 1,9 milyar TL'lik hacmiyle dördüncü ve Yapı Kredi Bankası 1,7 milyar TL'lik hacmiyle beşinci sırada kendine yer bulduğunu söyleyelim. Endeksimiz BIST 100 endeksi %1,13'lük bir artışa sahip, 4614 puandan işlem görüyor diyelim. Hemen sözü İbrahim Ethem'e vereyim. Son durumu kendisine soralım. Aynı şekilde devam ettiğimiz konu grup şirketleriyle alakalı ve şu an hisselerin son durumuyla alakalı bilgiyi de kendisine soralım.
Selamlar, hoş geldiniz yayına. Biz 2 Mayıs'tı galiba, 2 Mayıs'ta bu yayınlara başladık. Aslında endeksin her gün durumunu konuşuyorduk 2.30'da, 2.30 ile 3 arasında. Ancak Cuma günü grup şirketlerine, buradaki grupları da yeni katılanlar için söyleyelim. Koç grubu, İş grubu ve Anadolu grubu şirketlerini konuşmaya başladık. Buradaki amacımız bu hisselerde hareket olabileceğiydi aslında. Cuma günü yayından sonra, Cuma 2.30'daki yayından sonra bana çok sayıda işte özelden de mesaj geldi. Yani bir hareket yok, niye işte konuşuluyor, işte endeksle paralel hareket ediliyor şeklinde. Ancak bunu yatırımcılar özellikle dün çok net bir şekilde gördüler. Koç grubu, Anadolu grubu ve İş grubu şirketlerinde banka ve holding tarafı tabii ki burada hareketliydi. Ancak grubun diğer şirketleri de endeksten oldukça pozitif ayrıştı. Bugün de yine aynı durum devam ediyor. Bakın Koç Holding %7,5 artıda, tüm endeks artık Koç Holding'e bakıyor. Zaten bunu aslında bunu da konuşmuştuk. Konuştuğumuz konu neydi? 2018'de, 2019'da işlem yapanlar varsa aramızda, bunu daha önce de söylemiştim. Orada endeksin lokomotifi Garanti Bankası oluyordu, Garan oluyordu ve bu son yıllarda daha çok Koç Holding tarafına çevrilmişti. O yüzden bu tarafta önemliydi. Yapı Kredi yine Koç grubu şirketlerinden %6,5 getirdi. İşte Koç grubu şirketlerinden yine Türk Traktör %4 artıda. Anadolu grubu tarafında Anadolu Grup Holding %2,66, 98,35'te fiyatlanıyor. Ve İş grubunda da İş Bankası zaten %7'ye varan primle üretti. İş Yatırım Menkul Değerler Cuma günü de aslında daha çok iş grubunda iş yatırım menkul değerleri konuşmuştuk. Konuşma nedenimiz de son haftalardaki düşüşe rağmen oldukça sıkı durmasıydı. Dün çok sert bir hareket yaptı zaten. Bugün de artı 2,5'ta. Onun dışında da tabii birçok hisse zaten hareketli ama bugün de bazı başka şöyle söyleyeyim, birkaç hisse bakayım. Bunu şimdi ekranı yansıtıyorum YouTube'dan izleyenler için. Daha böyle teknik odaklı gidelim. Şurada hemen ekranımı yansıtıyorum. Evet, burada sağda da görüyorsunuz zaten şirket gruplarını. Ve burada Anadolu Grup Holding'de başlayabiliriz. Burada dün de bahsetmiştim. Benim arkadaşımın bir indikatörü var. Magic Ma 2.0 diye. Aslında Doğu Blok Sistem 2.0 adı. Onu TradingView bu ara banlamış galiba. O yüzden bu taraftan göstereceğim. Burada Magic Ma adını verdiğimiz, biliyorsunuz bunu Kayhan Bey'in de aslında çok güzel bir indikatörü var. Kayhan Bey, Kayhan Tezcan bizim araştırma müdürümüz Marbaş Menkul Değerler'in. Onun indikatörü de Marmo Moment. O da her gün bültende esasında endeksin yönüyle alakalı bize fikir veriyor. Risk on ya da risk off bölgesinde gibi bize sinyaller veriyor ve endekste işte özellikle VİOP tarafında o tabii ki çok daha dikkatli bakıyor ve risk on bölgesinde daha böyle rahat hareket edilebileceğini söylüyor ve orada Kayhan Bey'in, Kayhan Tezcan'ın Marmo Moment indikatörü 14 Nisan'dan beri risk off bölgesindeydi. Ancak dün risk on tarafına geçti. Onu da söyleyeyim. Bu da aslında Kayhan Bey'in indikatörüne benzer bir şekilde bakın. Bu da yeşil bölgeyi burada YouTube'dan izleyenler görecekler. Magic Ma diyoruz bu tarafa da. Ve burada da işte son gün, özellikle bugün üzerinde bir hareket geldi. Tabii daha henüz kapanış olmadı ama burası neresi? İşte 96.15. 96.15 üstü kapanış buranın üzerinde kapatılmasını sağlayacak. Bu da yani bu indikatörlere tabii ki sihirli bir şeymiş gibi davranmak yersiz ancak belli durumlarda çok önemli destek ya da direnç olabiliyorlar, öyle söyleyelim. Ve uzun zamandır Anadolu Grup Holding tabii ki yatay seyrediyor. Yani endekse göre evet çok düşmedi. Örneğin zirvesinden ne kadar aşağıda? Hemen şöyle cetvelimize alalım. 28 Aralık 2022'de tarihi zirvesini görmüş ve şu an %16 aşağıda. Yani endekse göre pozitif ayrışmış. Ama dikkat ederseniz 11 Ocak'tan, yani ocağın ikinci haftasından beri de bir yataylık var. Bu yataydan çıkıp çıkamayacağı burası bana kalırsa önemli. Yani şu bölgede takip edilmesi lazım diye düşünüyorum Anadolu Grup Holding'in. Diğer zaten grubun diğer şirketlerinden örneğin Coca-Cola zaten tarihi zirvelerine yakın fiyatlanıyor. Yani 250 kaç liraymış? 258 lira tarihi zirvesi. Şu an 246. Orada tabii ki bunu da daha önce geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk Cihan. Fonların, yatırım fonlarının çok ciddi ilgisi vardı. İşte perakende, gıda perakende şirketlerine, işte Coca-Cola'ya, BİM, Migros gibi şirketlere oradan da nasibini aldı ve burada aslında daha korumacı portföylerin bu inanılmaz türbülans zamanında son bir aydaki bu yaşadığımız durumda biraz korumacı portföyler, sonrasında diğer portföyler de bu tarafa kaydı ve bu fiyat hareketlerini farklı yerlere taşıdı. Bakın indikatör örneğini burada da bakacak olursak YouTube'dan izleyenler için gösteriyorum ekranın paylaşıp. Bakın Coca-Cola'da şurada 15 Şubat'ta ya bu tabii ki yaşadığımız deprem zamanı, ancak sonrasında buraya yakın seviyeler 180 liraymış. Şu an 245'e, daha öncesine gidelim. Bakın Eylül 2022'ye gidecek olursak yine orada bir destek görevi nispeten görmüş diye düşünebilirsiniz. Yani bunu da kullanmak isteyenler kullanabilir. Farklı hisselerde bakabilir diye göstermek istiyorum. İş grubu şirketlerinde Şişecam çok soruluyor. Şişecam'daki çünkü sert bir düşüş oldu. Aslında tarihi zirvesine göre çok ciddi bir düşüş olmadı. Bakın tarihi zirvesinden işte şu an %23 civarı aşağıda ama düşüş özellikle 14 Nisan'dan sonra sertleşti. Bakın sonrasında dip olarak %22'yi gördü. Yani eksi 22'yi gördü. Endeks ise eksi 17'yi gördü. Yani endeksten de daha negatif ayrışan bir durum var burada. Diğer hisselerin aksine burada gördüğümüz işte Koç grubu, İş grubu, Anadolu grubundaki özellikle holding ve bankalara göre çok daha negatif ayrışan bir durum vardı. Bunda tabii ki işte çeyreklik finansallığı işte zayıf bekleniyordu. O da aslında beklentinin de biraz ötesine geldi ancak düşüş sertleşmişti ve 35'leri görmüştü. 35-28'i görmüştü Şişecam. Şimdi nispeten 38-68 seviyesinde. Ben genel endeksteki hisse geçişleriyle alakalı biraz konuşmak istiyorum Cihan. Burada da özellikle tabii ki bu Koç grubu, İş grubu, işte Anadolu grubu hareketleri yaptı ama daha çok tabii ki hareket bankacılık ve holdingde yaşandı. Haftanın geri kalanı önemli. Daha 3 günümüz var. Yani bugün de dahil edersek 4 günümüz var. Ve bugünlerde belki ihracatçı şirketlerde nasıl holding ve bankalar son 2 günde çok fazla öne çıktı. Belki orada gündeme gelebilir. Bir de unutulmaması gereken bence, yani unutulmaması gereken demeyeyim de göz ardı edilmemesi gereken diyeyim. Bir yandan da halen işte biliyorsunuz takas süreleri var. Bugün hissesini satan yatırımcı işte Perşembe günü O parayı kullanabiliyor. Ya da yarın satan yatırımcı cuma günü o parayı kullanabiliyor. Hala fiziki dolar alma ya da işte bankadan dolar alma ya da altın alma diyelim. Dolar altın alma amacında olan bazı yatırımcılar da var. Onlar da bugün ve yarın hisse satıyorlar. Bu da az bir oranda olsa yine de etkileyebilir diye düşünüyorum. Yani özellikle Perşembe ve Cuma günü farklı olabilir. Perşembe Cuma günde ne var? Tabii ki seçim riskini almak istemeyen yatırımcılar da belki burada pozisyonlarını çok korumak istemeyebilir. Ama dünkü ve bugünkü ben hareketi şöyle yorumluyorum. Bir taraftan short tarafında sıkışmalar oldu. Yani bir shortçulara yönelik bir bana kalırsa bir eylem oldu. Bir de ufak bence yabancı ordinoları farklı kurumlar aracılığıyla geldi. Tabii ki bunlar çok büyük montanlı değil. Çok ciddi işlem hacimleri de yok hala. Dünkü işlem hacmi de öyleydi. Ancak böyle bir ortamda, bu türbülans ortamında hani hep şey diyoruz ya, yani yükselişlerde böyle çok hacimli olsun, hacimli olmadan hiçbir şey olmaz tarzında çok genellemeler yapılıyor ya. Ancak böyle bir dönemde zaten çok inanılmaz hacimleri beklemek bana kalırsa oldukça anlamsız. Yani nasıl çok düşük hacimle düştük? Yani günlerce düştük değil mi? Hisseler değer kaybetti. Yani bunu canlı daha önce de konuşmuştuk zaten. Yani işte hacimsiz düşüyor diye yatırımcının parası daha az erimiyor. Daha aynı şekilde eriyor. Aynı şekilde hacimli yükselişte de, yani çok hacimli olmayan yükselişte diyelim, yine yatırımcı parasını bir miktar koruyabilir. Bir kısmı geri gelebilir. Ben böyle düşünüyorum ama seçime ilk olarak, yani özellikle son haftalarda, son olarak şunu da söyleyeyim seçimle alakalı. Son haftalarda bana kalırsa ikinci tur fiyatlaması çok yaşandı. Yani son bir ayda diyelim. Bu da satışlarda önemli rol oynadı. Şu an ise belki özellikle ilk, yine belki ikinci tura kalma olasılığı oldukça yüksek bana kalırsa da öyle, şahsi fikrim. Ama birinci turda belli bir ittifaka yönelimin daha yüksek olması halinde bunun ikinci turu da etkileyebileceğini düşünüyorum Cihan.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de hatırlatma yapmış olalım. Bir halka arzımız daha var. Sizlere günlük olarak da halka arzların son durumlarını da söylüyoruz. Yeni bir halka arz BN Yapı Ürünleri Sanayi Turizm ve Ticaret AŞ 11-12 Mayıs tarihlerinde 42,80 TL fiyattan halka arz edileceğini söyleyelim. 11-12 Mayıs 2023 tarihlerinde BN Yapı Ürünlerinin halka arzına 42,80 TL'den de ulaşım sağlayabilirsiniz diyelim. Şöyle bir YouTube kanalımıza bakmak istiyorum. Orada sorular var mı diye şöyle bir bakalım.
Hisse sorularınız için farklı bir programımız var. Oradaki bizim günlük canlı yayınlarımıza bekliyoruz sizleri. Orada da aynı şekilde hisse sorularınıza cevap bulabiliriz diyelim. Şimdi ikinci turla alakalı aslında birazcık konuşmak istiyorum. İkinci tur ihtimali üzerine. Söylediğim gibi son bir aydır ikinci tur ihtimali üzerine bir fiyatlama olduğunu söyledin. Peki bir ihtimali konuşalım. İlk turda bitmesi dahilinde, ilk turda bitmesinin ardından borsayı nasıl görürsün? Bu benim son sorum olsun. Sonrasında da programın bitişine geçelim.
Burada soru ilk turda Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi herhalde.
Evet, evet.
Yani ben bunu esasında çok mümkün görmüyorum ama olursa tabii ki yani hangi taraf olursa olsun bir belirsizliğin biteceği anlamına geldiği için fiyatlamaları kötü etkileyeceğini açıkçası düşünmüyorum. Yani bu tabii ki çok kısa vadeli bilmek çok çok zor ama orta vadeli yine de fiyatlamaları çok olumsuz etkileyecek bir durum olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir yandan da tabii enflasyonist ortamda devam ediyor. Enflasyonun çok kısa vadede çok makul seviyelere, yani makul seviyelerden kastımı da söyleyeyim, yani %10-15'lik seviyelere düşmesi herhalde birçok kişi için anlamsız, yani böyle bir şey ihtimali gözükmüyor. Ve bu da belirsizliğin bitmesi fiyatlanabileceği için olumlu olabilir. Bir de tabii ki en önemli konumuz ne esasında? Para politikası. Para politikası da öngörülebilir olması gerekiyor. Şu anki aslında yaşanan durumlar öngörülemezlikten birazcık kaynaklı. Yani mesela işte bir örnek vereyim. Merkez Bankası kuruyla işte çarşı kuru %5'lik 6'lık bir makas var. %4,5, bazen %4,5 oluyor. Bu öngörülemezlikten kaynaklı ve tabii ki öne çekilen talep diyelim. Yani mesela dolar almak aklında olmayan vatandaş bile evet ben bu ortamda dolar alayım, belki işte param değer kaybederse onu korurum ya da işte dolar almıyor, ürün alıyor, işte motosiklet alıyor, ATV alıyor, traktör alıyor, bunları hep konuşmuştuk. Otomobil alıyor. Yani gelirine göre, işte bütçesine göre farklı ürünleri tercih edebiliyor. Türk lirasından kaçış şeyi diyelim, furyası diyelim. Bunun biraz dizginlenmesi lazım. Bunun dizginlenmesi için de öngörülebilir politikalara ihtiyacımız var. Yani her iki tarafta hangi taraf kazanırsa kazansın diyelim, öngörülebilir bir politika ortaya konulmalı. Böyle de bir özellikle yani mesela Cihan'ın sorusuna dönecek olursak birinci turda her şeyin belirlenmesi ihtimalinde bu belirlendikten sonraki konuşmalarda inanılmaz önemli bana kalırsa.
Pekala, yavaştan son bölüme gelmiş oluyoruz. Biz hafta içi her gün 14.30'da sizlerle beraber olacağız. Gün ortasında beraber olmaya da devam ediyoruz diyelim. Bizleri sosyal medya adreslerimiz üzerinden takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube kanalımızda bu yayını YouTube kanalımızdan izleyenlere de abone olursanız hem de Twitter Space odamızdan bizleri dinleyenler hemen bir YouTube sayfamıza geçip oradan sayfamıza abone olursanız da çok memnun olacağımızı söylemek isterim. Ethem, son sözü veriyorum sana. Kapanışa geçiyoruz. Sonrasında da programımızı bitiriyoruz.
Son olarak bu hafta volatil olmaya muhtemelen devam edecek. Çok ciddi hacimler yine olmayacak, demin de ifade ettiğimiz gibi. Ama bu volatil tarafta da belli yatırımcılar, ya mesela sürekli nakitte bekleyen belli yatırımcılar var ya da işte 1-2 ay önce dolar ya da altına geçmiş bazı yatırımcılar var. Onlar da bu son dönemde belli ihtimalleri de göz önüne alarak daha kademeli hareket etmeliler diye düşünüyorum. Yani riski çok arttırıcı durumlara, hatta böyle kredili işlemlere falan asla yapılmaması gereken bir dönemdeyiz. Onu da son olarak ifade edeyim.
Pekala, yaklaşık 400'e yakın Twitter Space odamızdan dinleyenlere ve yaklaşık 100-150 kişilikte YouTube kanalımızdan bizi izleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Yarın 10 Mayıs 2023 hafta ortasında ve seçime son 3 iş günü kaldığı günde çarşamba günü sizlerle beraber olacağız. 14.30 o saate kadar şimdilik hoşça kalın.